Hep bir kedim olsun istemiştim. Birlikte oyunlar oynayabileceğimiz kocaman bir kedi. Sıla'ya sordum. Sıla hayır alamayız dedi. Ve ben de ondan gizlice almaya karar verdim. Bu yüzden hemen bilgisayarın başına geçtim ve kocaman bir kedi sipariş ettim. Fakat olacaklardan tamamen habersizdim. Kapı çaldı. Heyecanla kapıyı açmaya gittim. Ve karşımda kocaman bir karton kedi vardı.
Sahibim neredesin miyav? Sahibim neredesin?
Eyvahlar olsun, bu sesler de ne? Yoksa bu karton cat mi? Bana doğru geliyor. Saklanmam lazım. Ay.
Of ya, televizyonda izleyecek hiçbir şey yok. Canım çok sıkılıyor. Aa, bu reklamda ne böyle?
Merhaba, ben kedi profesörü Kedilog Ezgi. Karton ket avcısıyım. Yanlışlıkla karton ket mi sipariş ettiniz ve onu evinizden atamıyor musunuz? Doğru yerdesiniz. Tek yapmanız gereken ekrandaki şu numarayı aramak. Arayın ve istenmeyen karton ketten kurtulun.
Ne? Hangi salak evine karton ket sipariş eder ki?
Sahibim merhaba. Miyav.
Ne? Bu da ne böyle? Evimizde bir karton ket mi var? Aa! Aa, Allah'ım, Allah'ım şimdi ne yapacağım? Eyvah!
Al sana karton cat. Al sana, al sana, al sana.
Mert dur! Aa, aa, Mert dursana ya, ne yapıyorsun ya? Benim ben Sıla, karton ket değilim.
Aa Sıla çok özür dilerim. Vallahi seni karton cat sandım. Yanlışlıkla eve karton cat sipariş ettim Sıla, o yüzden.
Ya evimizde kocaman bir karton ket var. Neden? Senin yüzünden Mert Sarı. Gerçekten bıktım artık senden.
Sıla şu an bana kızmanın zamanı değil. Tamam anlıyorum kızgınsın ama şu an zamanı değil. Başka zaman istediğin kadar kız. Önce şu karton catten kurtulalım evimizdeki. Yoksa bize zarar verebilir.
Doğru söylüyorsun. Şu an bununla uğraşmamamız lazım. Ama sana sonra çok kızacağım. Galiba ben karton ket evden göndermenin bir yolunu biliyorum. Daha demin televizyon izliyordum. Sonra bir reklam gördüm. Bir kadın çıktı. Karton ket avcısıymış.
Aa, karton cat avcısı mı? O zaman hemen telefonunu çıkar da karton cat avcısını arayalım.
Benim telefonum yanımda değil ki. Sen ver de hadi ben arayayım.
Ama benim telefonum da yanımda değil, salonda.
O zaman hadi gel salona gidelim gizlice. Sonra telefonlarımızı alır ararız.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Benim sahibim nerede? Miyav.
La, karton kedi görüyor musun telefonlarımızın başında?
Evet ya, nasıl alacağız şimdi telefonlarımızı?
Eğer telefonlarımızı alamazsak karton cat avcısını arayamayız.
Aa dur dur, ben bir fikir biliyorum. Hemen gel beni takip et. Hadi hadi gel gel.
Sıla buraya niye geldik? Ne yapacağız burada biz?
Bak şimdi bu kedi maması, tamam mı? Bu kedi mamasını alacağım, buraya dökeceğim.
<laughs>
Ondan sonra karton kedi çağıracağız. Karton ket buraya geldiği an biz de koşarak salona gidip telefonlarımızı alacak. Anladın mı?
Anladım. Yani diyorsun ki kedi maması sayesinde karton ketin dikkatini çekeceğiz.
Evet, şimdi ben bu mamayı yere döküyorum, tamam mı?
Tamam.
Sonra karton kedi çağırıyoruz. Ha, böyle dökeyim. Tamam, şimdi çağırabiliriz.
Dök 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 dök.
Karton ket gel pisi pisi.
Allah!
Mama mia. Miyav.
Mert geliyor geliyor. Hadi kaçmamız lazım.
Tamam hadi geç o zaman. Önden sen geç. Allah vallahi geliyor.
Yemek nerede? Karnım çok aç. Miyav.
Mert gel gel. Hadi gel hemen. Kapat Kapıyı da.
Kapadım kapadım.
Oh ya, vallahi iyi ki buradan geldik. Yoksa oradan gelseydik eğer karton cat bizi yakalayabilirdi. Balkon çok iyi bir fikirmiş gerçekten.
Evet gerçekten çok iyi fikirmiş. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ah, hadi gel gel alalım hemen.
Gidip telefonlarımızı alalım.
Şu kadını arayalım da gelsin bizi şu beladan kurtarsın.
Hadi hemen ara.
Tamam, şimdi arıyorum hemen. Alo, merhaba. Karton cat avcısı Kedilok Ezgi Hanım mı? Ezgi Hanım, ne olur evimize gelin. Evimizde kocaman bir karton cat var ve biz çok korkuyoruz.
Hemen gelsin söyle.
Hemen gelin hemen. Gerçekten tehlikedeyiz. Tamamdır, tamamdır, sizi bekliyorum. İyi günler. Tamamdır, geliyor. O...
Ne zaman gelecekmiş?
Bilmiyorum. O zamana kadar saklanın dedi. Hadi gel saklanalım.
Tamam, hadi saklanalım.
Yine bir kedi avlama günü. Bakalım bugün nasıl bir karton ketle karşılaşacağım. Çok merak ediyorum doğrusu.
Aa, benim duyduğumu sen de duydun mu?
Evet, galiba Kedilok geldi.
Evet, Kedilok geldi. Hemen ona kapıyı açalım. Gel benimle.
Hadi koş.
Hadi gel. Bu kesin Kedilok geldi.
Evet evet, aç kapıyı.
Aa, vallahi o. Hemen gir içeri gir. İçeri gir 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 gir.
Gir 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 gir.
Allah, yürü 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 yürü.
Evet evet, yalvarırım problemimizi çözün. Lütfen, ben evimde kocaman bir kediyle yaşamak istemiyorum. Ya o kedi gider ya da ben.
Ama yavru kediyle yaşamak istiyor. Hem de küçücük tatlı bir taneyle.
Tamam tamam merak etme. Şimdi öncelikle bu karton kedilerin birkaç tane türü var. Bazıları köpeklerden korkar, bazıları makyajsız kızlardan, bazıları da geğiren erkeklerden. Elinizde hiç fotoğrafı var mı? Ben bir önce hangi tür olduğunu tespit edeyim.
Bilmiyorum ki, bende hiç fotoğrafı yok. Sende var mı?
Bende var var var. Daha önce de ben bunlarla karşılaşmıştım. Bakın böyle fotoğrafları, dişleri kocaman, gözleri de kocaman.
Hmm, bu çok basit bir tür. Bu tür sadece köpeklerden korkar. Evinizde hiç köpek var mıydı sizin?
Evet evet, köpeğimiz var da biz bunu neden daha önce düşünemedik? Kediler köpekten korkar. Paris'i salacaktık üstüne, o da kaçıp gidecekti. Bir de boşuna para vereceğiz şimdi bu kadına.
Sıla, bunu mu düşünüyorsun? Giden para olsun ya. Paranın önemi yok. Tamam, siz ne kadar para istiyorsunuz söyleyin. Biz size verelim. Köpeğimizi de bulalım.
Tamamdır. Bu hizmetin bedeli sekiz bin lira yalnız. Ayrıca hemen köpeği çağırırsanız da iyi olur.
Tamamdır, hemen çağırıyoruz.
Paris!
Paris!
Aa, sen ne kadar tatlı bir köpeksin. Miau.
Paris kızım hadi buraya gel.
Allah Allah, neden gelmiyor anlamadım. Normalde çok akıllı, çok uslu bir köpek. Ne zaman ona Paris desek vın diye yanımıza gelir, hemen böyle dikilir. Şimdi niye gelmiyor anlamadım.
Evet. Vallahi ben de anlamadım. Normalde çok söz dinler kendisi.
Bir sorun mu var acaba? Gidip bir kontrol edelim. Gelin doktor hanım, hadi bir kontrol edelim.
Evet gel. Aa!
İnanmıyorum ya. Paris ve Karton Cat resmen kanka olmuş. Yan yana duruyorlar.
Bu, bu nasıl bir şey ya? Köpek dediğin kediyi kovalar normalde.
Evet, çok saçma. Doktor hanım, doktor hanım açıklayın bize. Bunun sebebi nedir? Hani korkması gerekiyordu Karton Cat'in Paris'ten?
Vallahi ben de ilk defa böyle bir durumla karşılaşıyorum. Hemen bir karton ket ansiklopedime bakayım.
Hadi hadi doktor hanım, bakın ansiklopedinize. Neymiş bunun nedeni?
Heh, şimdi buldum.
Ne buldunuz doktor hanım? Hemen bize söyleyin hadi.
Evet, bu Karton Cat'ten kurtulalım artık. Gerçekten yoruldu bünyem.
Maalesef bu karton ket daha önce köpek görmediği için köpek diye bir şey ne olduğunu bilmiyor.
O yüzden de köpeğinizden korkmuyor. Bu yüzden size yardımcı olamayacağım. Kusura bakmayın. Bye.
Aa! Aa!
Yarı yolda bıraktı bizi ya resmen kadın.
Resmen dolandırıcı çıktı bu.
Seni dava edeceğim, görürsün sen.
Evet, senin gibi dolandırıcı.
Ee köpecik sen nasılsın daha da?
Eyvah eyvah, bu karton kedi.
Eyvah!
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç, gel saklan saklan saklan.
Allah, buraya mı saklanalım?
Evet.
Tamam.
Of ya, şimdi ne yapacağız? Resmen kapana kısıldık.
Tamam, korkma Flamingo. Merak etme, başka bir yolu olmalı. Hep böyle yaşayamayız zaten bu kediyle. Biz bundan kurtulmanın bir yolunu bulacağız. Ama nasıl bulacağız ben de bilmiyorum.
Ah dur dur. Galiba ben bir şey biliyorum. Kediler çok oyuncu hayvanlardır. Oyuncak gördükleri zaman asla duramazlar. E, karton cat de bir kedi sayılır. O yüzden onun kafasını oyuncakla karıştıracağız. Ona oyuncağı göstereceğiz. O da oyuncağı oynamak için gidecek. Sonra da ondan kurtulacağız. Ne dersin?
Vallahi harika bir fikir derim Flamingo. Ve bende ne var biliyor musun? Top var. Kedilerin en sevdiği oyuncak. Bununla onun dikkatini dağıtabiliriz vallahi.
O zaman planımızı uygulama vakti. Hadi bakalım. Sana güveniyorum. Bunu yapabiliriz, tamam mı?
Ha, yapacağız, merak etme. Bu topu tam atacağım ona.
Tamam, önce bir karton kedi kontrol edelim. Bakalım orada mı?
Bakalım burada mı?
Hayır hayır, galiba burada değil.
E biz şimdi ne yapacağız Flamingo bu topla?
Planımızı uygulamaya gidiyoruz. Hadi yürü, sana orada anlatacağım.
Hadi Sıla artık anlat.
Tamam, anlatıyorum. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu topu alacağız, apartmanın koridoruna atacağız. Ondan sonra sen de kediyi çağıracaksın. Tabii kedi de topu görünce dayanır mı? Dayanamaz. Topla oynamak için koridora çıkacak. Ondan sonra bir de kapıyı üstüne boom diye kapatacağız. Kurtulduk.
Aa süpersin. O halde ben kediyi çağırıyorum.
Hadi çağır.
Tamam. Gel pisi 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 pisi.
Miyav miyav miyav.
Hah, geliyor.
Ah, ah geliyor geliyor.
Hadi topu at bakalım dışarı.
Atıyorum topu. Attım. Hadi koş koş.
Kaç kaç kaç.
Geliyorum, hadi oynayalım.
Oh, hemen kapıyı kapat.
Aa şey çıktı çıktı. Hemen kapıyı kapatalım.
Kapıyı kapat kapat kapat.
Kapattım. Kilitliyorum da.
Oh, kurtulduk ama sen benden kurtulamayacaksın.
Oh kurtulduk. Oh be. Aa neden?
Al sana, al sana, al sana.
Aa ne yapıyorsun ya?
Bakın siz de ailenizden izinsiz bir şeyler yaparsanız başınıza böyle şeyler gelir işte. Neyse, gidip Mert'i dövmeye devam edeceğim. Hadi görüşürüz.